Anlamak için anlatanın kim olduğu çok önemli. Yani şu an siz anladınız. İlmik ilmik kafama işledi. Başka bir anlatsa hayatta kafama girmezdi.
İnanamıyorum, muhteşemsiniz.
Ama siz anlattınız bak şu an tek seferde ve ilmik ilmik.
Tek anladınız değil mi?
3 saniyede 3 saniyede anladım.
Anladınız mı söylediğimi? Çak. Uygulamaya koyduğunuz an olayı geçtiniz demektir.
Şu an
Ben size burada bugün iki tanesini fark ettirme şansına sahip oldum. Çünkü konumuz o şekilde ilerledi. Eğer siz bunu fark edip yıllardan beridir çocukluğunuzdan onun söylediğini duymuşsun, almışsın, kabul etmişsin, inanmışsın, sorgulamadan.
evet,
Çünkü o anda onları kabul ettiğinde, doğru bulduğunda sana, senin güvendiğin insanlar sana söylediği için sorgusuz sualsiz alıp kabul ettiğin ama doğru olup olmadığını üstüne bir kere bile düşünmediğin ve bunun içinde yıllardır kendi önünü kendin kestiğinin farkındalığıdır bu.
evet. Şu an bir aydınlanma yaşıyorum.
<laughs> Çak.
Şu an aydınlanma yaşıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Bakışlarınızdan ve söylediklerimi herkes kabınca anlayabiliyor. Ama siz benim anlattığım gibi anlayabildiniz. Bunu görüyorum.
İşte evet, işte anlatanın kim olduğu çok önemli.
Gözlerinizde görüyorum.
Bu detay çok önemli.
Aa! <laughs> Siz çok şanslısınız.
Evet.
Direkt kendisinden canlı alıyorsunuz.
Evet. Birebir birebir tavsiye edeceğim.
Birebir alıyorsunuz. Birebir alamayanlar için, karşıma çıkamayanlar için, buna ihtiyacı olanlar için, bunu duyduğunda hayatında sadece kabul ederek, fark edip değiştirerek açılacak olan kapıları tahmin bile edemiyorsunuz şu an.
Evet.
Ama bugün bunu anlamıyor olmanız anlamayacağınız, yaşamayacağınız anlamına gelmez. Kendinize bir şans verip gerçekten bu söylediğim iki tane düzeltmeyi başka bir sürü daha saçma salak inançlarda yerine getirebildiğiniz an starsınız.
Kalıpları yıkmak lazım.
<laughs> Eski kalıpları yıkıp istediğini, pozitifi, doğruyu, doğru titreşimi, söylediğin, söylemek istediğin manadaki kelimeleri doğru kullanıp sevgiye odaklı oluşturduğunda olay kendiliğinden çözülüyor zaten.
Yeni. Aslında çok doğru. Bir şey diyeyim mi? Sabah mesela kalkıyorum. Böyle o an enerjimi hissetmiyorum. Mesela diyorum bugün işler çok güzel olacak.
Ayaz pardon.
Şunu yapacağız, bunu yapacağız. O gün öyle oluyor.
Bir şey söyleyebilir miyim kısa arada?
Ama bugün
Yapacağız, yaparız değil. Hayal ettiğiniz her şeyin olmasına olasılık tanıyorsunuz. O sabah kalktınız, o anda hayal ettiniz ya bir şeyi. Öyle olduğunda ne güzel olacaktı dediniz ya.
evet, evet.
Onu yaptınız zaten. Hayal edemediğiniz hiçbir şeyi yapamazsınız, olamaz. Çünkü daha hayal bile edememişsiniz ki nasıl olsun?
Çok doğru. Gayet başarılı.
<laughs> Çok doğru dedi. <laughs> Ama gerçekten
Katılıyorum, hak veriyorum. Hı hı.
hayal edip öyle olsaydı nasıl olurduyu hissettiğin an ona olasılık tanıyorsun bir kere.
Evet.
Etmediğinde olasılığı da yok. Et ki yarasın, belki olabilir olsun.
Bilinçaltına yerleştirirsen oluyor.
Bilinçaltına değil, söylediğinde oluyor.
Söyledim.
Bilinçaltıyla alakası yok. Bilinçaltı, söylediğin şeye bir de inan. İnanç kat, olmuş bil.
Hı hı. Tamam, deneyim.
Evet.